Kendinden mahrum ediyorsun beni. Bu güzelliği biraz daha isteyebilmem için bana zaman ayırmalısın.
Görecek ama.
Sadece sen ve ben varız.
Açılış konuşmasını sen yapacaksın. Konu kapanmıştır.
Korkum var diyorum. Anla beni lütfen.
Korkunu yenmenin tek bir yolu var. Bu konuşmayı yapmak.
Şu naza niyaza bak. Yok efendim konuşamazmış.
Seni seviyorum.
Seni çalıştıracak şifreyi buldum mu milyonlar benim demektir.
Sen! Ne arıyorsun burada?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.